Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yavuz Hoca, kanalıma hoş geldiniz. Benzerlik zor sorulara karşınızdayım. A C B C dik, B F açıortay, F B C açısıyla E A C açısı eşit, beş santim üç santim ve x kaçtır diye soruyor. Şimdi arkadaşlar burada açıortay olduğu için önce açıortayı kullanalım. Şimdi burada kolları belli değil ama yolları oranı beş bölü üç. Demek ki ben kollara beş A'ya üç A diyebilirim. üç A beş A varsa demek ki diğer dik kenarımız dört A olacak. Şimdi dört A sekiz ise A buradan arkadaşlar iki geliyor. üç A altı, beş A da on şeklinde gelmiş oldu. Şimdi noktalı açıları kullanarak benzerlik yapalım. Bunlara alfa diyelim. Buraya beta dersek doksan alfa beta, doksan alfa, burası da beta olacak. Şimdi arkadaşlar B C F üçgeninden başlayalım. Alfa burada üçü görüyor. Alfa burada x'i görüyor. Beta burada altıyı görüyor. Ve beta burada sekizi görüyor diyeceğiz. Şimdi burada üçün iki katı altı olduğu için iki katı sekiz olan sayımız da dört santimdir diyoruz. Evet, ikinci sorumuzda üç tane açıortayımızı vermiş. sekiz, on iki, dört bize E D uzunluğu soruyor. Buraya arkadaşlar x diyerek x'i bulalım. Şimdi arkadaşlar bir iç açıortayla dış açıortayı çizdiğimiz zaman arasındaki açıyı buluyorduk. Aradaki açı alfa ise şu tepe açımız iki katı olacaktı. Demek ki burası iki alfa, açıortay olduğu için alfa alfa şeklinde bunu paylaştırırız. Şimdi noktalı açıları da beta beta dersek, şimdi soldaki üçgende alfa beta var. Buraya teta diyelim. Alttaki üçgende alfa beta var. Buraya da teta diyelim. Demek ki arkadaşlar bu iki üçgenimiz birbirine benziyor. Şimdi üsttekinden başlayalım. Alfa burada dördü görüyor. Alfa burada on iki görüyor. Teta sekizi görüyor. Ve teta burada dört artı x'i görmüş olacak. Şimdi arkadaşlar dördün üç katı on iki, sekizin üç katı demek ki dört artı x yirmi dört olması gerekiyor. X de buradan yirmi şeklinde gelmiş olur. Şimdi arkadaşlar burada üç tane paraleli vermiş. Alan A B F E, buraya S dersek D E F C'nin alanı dört S diyeceğiz. Şimdi arkadaşlar burada alanları kullanmak için ve paraleli kullanmak için şimdi biz bunu şöyle yukarı doğru üçgene tamamlayalım.
Şimdi dört bölü altı oranımız var. dört bölü altı. Benzerlik oranının karesi neydi arkadaşlar? Alanlar oranıydı. Bu önce bunları sadeleştirelim. iki bölü üç karesini aldık. dört bölü dokuz. Şimdi arkadaşlar üstteki üçgene ben dört S desem toplamı dokuz S geliyor mu? Geliyor. Evet, demek ki burası dört S olması gerekiyor. Şimdi dört bölü buraya da x dersek dört bölü x oranımız var. Karesini bize alanlar oranı verecek. Üstteki üçgenin alanı dört S ve toplam alanımız sekiz S şeklinde, yani bir bölü iki gelmiş oldu. Şimdi her tarafın karekökünü alırsak dört bölü x eşittir bir bölü kök iki gelmiş olur. İçler dışlar yaparsak x eşittir dört kök iki şeklinde karşımıza gelmiş olur. Burada A B C ve B D F üçgenleri eşkenar. B C uzunluğu altı santim, B D uzunluğu dört santim, bize B E uzunluğu soruyor. Şimdi arkadaşlar A B C eşkenar olduğu için buraya altmış dereceleri yazalım. Aynı zamanda B D F eşkenar altmışları yazıyorum. Buraya alfa dersem toplam altmış derece. Buraya altmış eksi alfa yazacağım. Toplam altmış olduğu için buraya da alfa yazacağım. altmış alfa buraya beta diyelim. altmış alfa buraya da beta diyelim. Şimdi arkadaşlar B D F üçgeninin bir kenarı dört olduğu için burası da dörttür. Şimdi alttaki üçgenimizi üstteki üçgenimizi benzetmiş olduk ve gördüğü kenarları oranlayalım. Beta burada dördü görüyor. Beta burada altıyı görüyor. Eşittir. altmış burada x'i görüyor. altmış burada dördü görüyor. Her tarafı ikiye bölersek iki ve üç. İçler dışlar x de buradan sekiz bölü üç şeklinde gelmiş olur. Şimdi arkadaşlar burada üç, dört, beş üçgeni vermiş. A B C üçgeni eşkenar. Buna göre A K B açısı nedir diye soruyor. Şimdi arkadaşlar bu tarz sorularda bir üçgeni alıp bir tarafa kopyalayacağız. Şimdi alttaki üçgeni ben alıp şöyle sağ tarafa kopyalıyorum. dört buraya, beş buraya gelsin. Şimdi burası alfa, burası altmış eksi alfa. Buraya da alfa kalmış oldu. Yani toplam açımız altmış derece. Şimdi arkadaşlar iki kenarı beş olduğu için ikizkenar tepe açısı altmış ise şöyle bir eşkenar yapıyoruz. Buraya altmışları yazalım. Şimdi arkadaşlar dört ile beş arasındaki açımız x ise buradaki açımız toplam x olacak. Demek ki buraya x eksi altmış diyeceğiz. Şimdi arkadaşlar üç, dört, beş olduğu için üç ile dört arasındaki açımız doksan derece gelmiş olur.
Şimdi arkadaşlar şurada y dersek üstteki üçgenimizde açılar toplamı yüz seksen, doksan varsa y ile x eksi altmışın toplamı bize doksan dereceyi verecek. Eksi altmışı karşı atarsak x artı y buradan yüz elli derece gelmiş oldu. Şimdi arkadaşlar burada bir tam açımız var. Toplam üç yüz altmış derece. X artı y artı altmış. X artı y'nin yüz elli olduğunu biliyoruz. Toplarsak iki yüz on derece. üç yüz altmıştan da iki yüz on dereceyi çıkartırsak demek ki A K B açımız yüz elli derece gelmiş olur. Şimdi mesela burada iki tane eşitliğimiz var. Diklik var. iki ve bir bize alfa açısını soruyor. Şimdi burada iki eşitliği kullanmak için B D'yi şöyle yukarı doğru uzatıyorum ve C'den dikme indiriyorum. Şimdi mesela buraya alfa, burası beta, buraya alfa, beta şeklinde yazıyorum. Demek ki alttaki üçgenimizde üstteki üçgenimiz hipotenüsleri aynı olduğu için eşittir diyeceğiz. Yani beta burada biri görüyorsa burada biri görüyor diyeceğiz. Alfa burada ikiyi görüyorsa burada ikiyi görecek. Demek buraya da bir santim kalacak. Şimdi üstteki üçgenimize bakarsak ikizkenar üçgen geldi. Demek ki burası kırk beş derece ve burası da doksan olduğu için alfa doksan artı kırk beşten yüz otuz beş şeklinde alfayı bulmuş olduk. Şimdi arkadaşlar burada B E ile E F'yi eşitlermiş. E D uzunluğuna A dersek A E uzunluğumuz üç A, A F uzunluğu on iki, bize X uzunluğunu soruyor. Şimdi arkadaşlar burada benzerlik oranını bilemiyoruz veya paralellik veya açılar eş, eş, eşit olmadığı için benzerlik oranını kullanamayacağız. Peki bunu nasıl yapacağız? Belli noktalardan paralel çekerek oranını kullanabiliriz arkadaşlar. Şimdi genellikle şu kesişim noktalarından paralel çizerek benzerlik oranını bulmaya çalışacağız. Şimdi ben burada F'den A D'ye doğru paralel çekiyorum. Şimdi arkadaşlar buraya da K dersem B F K üçgeninde E D uzunluğumuz orta taban, F K uzunluğumuzda taban olur. Demek ki burası iki A şeklinde gelir. Şimdi F K iki A ise A D uzunluğumuz toplam dört A. Yani burada bir orta taban çıktı. Demek ki arkadaşlar A F ile F C eşit diyoruz. Çünkü orta tabanın F ile K noktası orta nokta olması gerekiyor. Demek ki X uzunluğumuz on iki santim gelmiş oldu.
D E B C'ye paralel. Alan A D E on altı, alan D C E sekiz santimetre kare. Buna göre A B C üçgenin alanı nedir diye soruyor. Şimdi arkadaşlar iki üçgenin alanları oranı belli. iki bölü bir. Demek ki ben buraya iki A dersem buraya da A diyebilirim. Çünkü hem tabanları oranı iki katı, yükseklikleri aynı olduğu için tabanına göre yazmış olacağız. Şimdi arkadaşlar Thales'i kullanırsak iki bölü bir oranı var. Şimdi ben buraya iki B dersem buraya da B diyeceğim. Şimdi iki B tabanına toplam on altı sekiz daha yirmi dört geliyorsa B tabanına on iki gelecek. yirmi dört on altı daha on iki daha toplam alanımız otuz altı şeklinde gelmiş oldu. Evet arkadaşlar, soru çözümünün sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.